Diğer tarafta karıştı. Abi şu anda çok yakın. Aslında şey yapılırsa. <laughs> Kümesin orada beklesek. Kümesin brandı indirmesek. Gel. Gel. Dur kanka dur. Hadi ya hadi ya ya bak, bak. ya. Abi gel ben, bak, ben şuraya. Şuraya art, <gülüyor> <gülüyor> At, at, at. Korkma kardeşim at ya. İki kişi tutsak yine atarız ya. Senin yok. <laughs> şöyle Şöyle tut ağzını şöyle. Ha? Allah uyur, Allah. Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi, hadi. gel hadi. şunu beraber tutalım böyle balık tutacağım be Allahım ya bu çok küçük gerçekten ve çok aç ya biraz bir saat yiyecek gitme daha bitti bitti basın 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 ayağına dikkat etmeyin Şimdi şöyle aşağıdan boşluk olmasın. Tamam. Tamam. bir şey var mı? Havlu vardı. Havlu işte burada. Çene de var üzerinde. Buraya verelim. Çene de mi var? Olur. at abi. Arkasından bir şey yapalım. Çok güzel. Belli Bunu o kafes getirin mi? O kafesin şey içine var. bu ya. Ben seni yakalayayım. Sen şey yap. Şurada. Havlu ne yakaladım abi? Sen, şey, Öyle... Dur, ben yakalamayacağım. Yok Sen yok. Yapalım. Ense bende. Kafes tamam. nerede? Kafesi getirsen. Abi kafe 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 kaldırma, kaldırma, kaldırma orayı. İçine koyayım direkt mi? Tam şey yapayım da. Aç da bunlar. Durun bakalım. Dur abi. <laughs> Kapat kapıyı da. Şu baksı <laughs> dikleştir ama. Dur. Aynen. Tamam çok zor. Hmm, çok zor. <laughs> Çok zor. Çok zor. Ee, sabahın sabah bakmaya geldiğimde e, burada olduğunu gördüm. Kümesine geldiğini gördüm. Daha sonradan e, milli parklara haber verdim. İster istemez tabii illa ki yani. E, çünkü yabani hayvan olduğu için ister istemez korku yaşıyorsunuz. Yani bu... Hayvanlara zarar vermesin diye milli parklara haber verdim. Hayvan yorgundu. Orduğum. Evet yorgun olacak Normalde buradan e, çıkar giderdi hayvan. evet tellerden bir... çok, çok, çok rahat atlayabilir yani.